Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda draft yapacağız. Şimdi diziciyi seçeceğiz. Burada bence Saliba. Saliba ya. Tamam, şöyle bir video seçeyim. Romero ya. Romero veya Saliba. Romero'yu aldık. Tamam, şimdi burada Zambrotta'yı net alacağım. Ama mevkilerine bir bakayım. Zambrotta gel baba. Ya üstte göstereyim, o yüzden mobil açacağım mecbur. O buradan Ruben Dias gelsin. Ay Pacho. Ruben Dias demişim ya. Buradan Roberto Carlos net artık yani. Bunu düşünmeden aldım. Van der Sar. Van der Sar. Kraldır. Buradan ya önemli değil Magetti'yi seç işte. <coughs> Hapşurdum. Oo, buradan Rafa'yı seç. Rafa Rafa Rafa. Oo baba Pele yakıyor Pele. Ya çok kötü geldi ya. Çok kötü geldi. Arda yapıştır. Yedekleri seçtik. Uf, Berke geldi. Berke Özer. Seç. Şimdi Mert Müldür'ü alırız burada. Mert Müldür gelsin. Kunde. Kunde'ye bir daha bakayım şöyle bir şeylere, böyle mevkilere basıyorum, bakıyorum şu anda daha yapmadım. Artık alıyoruz. Artık Kunde de takımımıza katıldı. Ay kim ya? O kadar araştırdım Kunde'yi. Tam basacakken sizin güzel bir kan kandırdım. Kimi aldım. Ama şimdi burada en iyisi Camavinga'dır. Şimdi Camavinga'yı koyduk. Suarez. İkon olan adını okuyamadığım Suarez. Mevki atalım güzel bir mevki. Şimdi burada Stam en iyisi. Puşkaş da olabilir ama ben Stam'ı tercih ediyorum. Stopere çekeceğiz Stam'ı. Çünkü Puşkaş yani orada oynayamaz. Arıcılar var doksan yedilik ve doksan birlik bir daha var. Oynar aslında da yani çok farkı yok ya hani şey arasında. Yine doksan altı ve doksan yedi arasında da yok ama Stam yani başka biridir. Bu işte Puşkaş da tabii çok, çok iyi. Sterling aldık. Baresi. Baresi gel. Gel buraya Baresi. Gel buraya.
Ture'yi alacağım gibi. Bak bakayım kartlara yine. Ture'yi alayım, Ture. Çünkü hero yani Ture. Ture'yi alacağım. Hmm, ama hala bir bakacağım. Ture'yi alacağım da mevkilerini merak ettim. Of of of. Burada Matchave var. Onu alacağım. Diğerleri zaten çok kötü. Çöp gibi. Yani Messi, Barcola kim ya? Bu abla varken. <laughs> E tabii ki bunu alacağım. Yani kimi alacağım yoksa başka? Yani tabii ki şakaydı yani. Bundan anlamışsınızdır herhalde. <laughs> Ben çok kandıramadım da. Şu, şu anda Messi'yi Arda'nın yerine atacağım. Burada Pedro Porro gelsin artık ya. <coughs> Şimdi dizeceğiz. Yeniden en kötüye doğru dizeceğiz şimdi. doksan dörtlük Barça'ya doksan üçlük De Bruyne, Rodri, Rafa Silva gel baba. Arda Güler'i alalım koyalım. Şu anda şey ters oldu. Düzelttik. Paça gel. seksen beşlerin yerine Ture'yi al. Ay, De Bruyne Ture'yi alacağım. Ture gel. De Bruyne. De Bruyne'i alacaktık. Orada yine Pedro Porro'yu aldım. Göremedim De Bruyne'ı. Yani gördüm de. De Bruyne'i tam şey yapamadım. Anladınız siz böyle. Anlayamadım yani. Karıştırdım oyuncuları. Oo, bayağı iş sürüyor ya. Hadi abi. doksan altı yapmışız rating olarak. Ve artık videomuz bitti. Bay bay, hoşça kalın.